Barışma konuşması kavgaya dönüştü. Kavgada cinayete. Adres Adana. Cinayeti işleyen kırk üç yaşındaki adam kendisini terk eden otuz dört yaşındaki sevgilisini katletti. Cinayetin ardından bir kurşun da kendisine sıktı. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı.
Ebru Kaya otuz dört yaşındaydı. Ayrıldı, erkek arkadaşı barışma teklifini reddetti diye evinin girişinde katletti. Kadın cinayetinin adresi Adana. Genç kadın kırk üç yaşındaki erkek arkadaşı Tuğrul Kılıç'ı iddiaya göre terk etti. Barışmak isteyen Kılıç eski kız arkadaşıyla görüşmek için evine gitti. İkili apartman girişinde konuşmaya başladı. Konuşma kavga, kavga cinayetle sonlandı. Zanlı otuz dört yaşındaki eski kız arkadaşını tabancayla başından vurdu. Ardından aynı silahı kendisine doğrulttu. Genç kadın olay yerinde hayatını kaybetti. Katil zanlısı ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı. Ebru Kaya'nın cenazesi defnedilmek üzere memleketi Osmaniye'ye götürüldü. Ağır yaralı zanlının tedavisi sürüyor.